Afyonkarahisar Belediyesi tarafından inşası tamamlanan Türkiye'nin ilk engelsiz gastronomi mutfağı ve terapi merkezinin açılışı il protokolünün katılımıyla gerçekleşiyor şu anda. Biz de Afyon Postası olarak bugün burayı gezeceğiz. İnsanlara mikrofonu uzatacağız, duygularını, düşüncelerini alacağız. Hadi başlayalım.
Burasını tamamen engelli kardeşlerimizin rahatlıkla meslek edinebilecekleri bir mekan haline getirdik.
İnşallah bundan sonra ben bütün halkımızı buradan hizmet almaya davet ediyorum. Çünkü bu kafede çalışanlar bizim engelli kardeşlerimiz, dostlarımız olacak. Ve şunun da unutulmamasını istiyorum. Hepimiz her gün aslında bir engelli adayıyız.
Engelsiz hayat başladı Türkiye'de. AK Parti iktidarları döneminde bu eve kapanan, evden dışarı çıkamayan engelli kardeşlerimizi hayatın içine, ortasına attık. Hatta o kadar ki işte aramızda bir tane şampiyon var. Şampiyonlar çıkartıyoruz. Demek ki insanlarımızı değer verdiğimizde neler çıkabileceğini, parlattığımızda neler ortaya çıkabileceği böylece belli oluyor.
Allah'a en büyük duamız verdiği sağlığa binlerce kez şükürler olsun. Sağlıkla, sıhhatle, zorlukla, engelle karşılaşmak hakikaten aileler için çok büyük bir yük.
Tabii Türkiye'de 3 gastronomi şehrinden bir tanesiyiz ama dünyada da 49, az önce başkanımızla konuştuk, 50'ye yakın gastronomi şehri var. İnşallah engelsiz gastronomi mutfağımız ve terapi merkezimiz tüm şehrimize, tüm ülkemize hayırlar getirsin, hayırlara vesile olsun. Düşünenlerden, emek verenlerden Allah razı olsun.
Evet, şimdi il protokolünün konuşmalarının ardından gastronomi mutfağı şu anda kurdele kesimiyle açılışa sunuluyor.
Tabii ülkemizde 3. gastronomi şehriyiz. Dünyada 49 gastronomi şehri var. UNESCO tarafından gastronomi şehri ilan edildikten sonra biz diğerlerinden farkımız olsun, farkındalık oluşturalım diye Zafer Kalkınma Ajansı ile birlikte böyle dezavantajlı çocuklarımızı da düşünerek onları da toplum hayatının içerisine, sosyal hayatın içerisine katalım diye böyle bir engelsiz gastronomi merkezi ve gastronomi ve terapi merkezi kuralım dedik. Belediyemize ait hazır bir binamız vardı. Burayı dönüştürerek yanına da yeniden kafeterya binasını yaparak böyle bir alan oluşturduk. Şu ana kadar aşağı yukarı 150'ye yakın dezavantajlı çocuğumuz, yani engelli kardeşlerimiz burada eğitimlerini gördü. İşlerinden bazıları istihdam edildi, iş buldu, işe yerleştiler. Bizim en büyük sevincimiz o dezavantajlı grupların buradaki gülen yüzlerini görmek, mutluluklarını hissetmek, onları Toplum hayatına, sosyal hayatın içerisine katmak ki onda da ben başarılı olduğumuza inanıyorum. Hayırlı uğurlu olsun diyorum.
Çok sağ olun başkanım, çok sağ olun. Evet, şimdi Pınar Hanım'la beraberiz. Kendisi burada eğitici. Onunla bazı sorularımız olacak. Pınar Hanım merhabalar.
Merhabalar.
Burada engelli bireyler ne bulacaklar?
Vallahi her şeyi bulacaklar. Çünkü tamamen engellilere ait bir mutfak burası. Engelsiz Gastronomi Mutfağı ve Terapi Merkezi. Tam dil bu şekilde. Ve tamamen engelliler, bireylerimiz yararlanacak buradan. Otizmler, Down sendromlar, zihinsel engelliler, ortopedik engelliler hiçbir şekilde ayırt etmeksizin yararlanıyorlar buradan engelliler. Geliyorlar, güzel 2-2,5 saat mutfak eğitimlerini alıyorlar. Güzel bir şekilde ben yaptım. O farkındalığı kazandırmaya çalışıyoruz biz. Öncelikle gerçekten bu projeyi Afyonkarahisar'a ve Türkiye'nin ilk ve önemli özel projesi olmasını sağlayan MSB'ye çok teşekkür ediyorum başkanıma. Ben hani dediğim gibi nefes aldığım sürece ben bu öğrencilerin yanındayım, arkasındayım ve ilerleyeceğimize eminim.
Burasını engelli kardeşlerimize bir hayatlarını sürdürebilmeleri için belediye ile yapmış olduğumuz ortak Zafer Ajans'la birlikte yapmış olduğumuz ortak projeyle engelli kardeşlerimize böyle güzel bir hizmeti Afyon'da ilk, Türkiye'de de ilk olarak kazandırmış bulunmaktayız. Tüm engelli kardeşlerimizin hayatlarını sürdürebilecek, yaşam ve güzel bir ortamlarını sağlayabilecekleri güzel bir ortam oldu. Hobi bahçelerinde meyveler yetiştirerek, sebzeler yetiştirerek hoşça bir vakit geçiriyorlar.
Güzel yani belediye başkanımızın yaptığı şeyler, özellikle bu şarj istasyonu bizim için hayat meselesi yani şehir içinde gezerken falan ederken arabanın şarjı bittiği zaman iyi olur yani şarj etmek için birebir yani. Artı bir de bizim bu gastronomi mesela dinlenmek, işe etmek için, dolaşmak için güzel yani. Başka Afyon'a gidecek başka bir yere yok yani. O yüzden güzel yani.
Pekala, teşekkür ederiz.
Teşekkürler. Sağ olun.
Buyurun.
Nasıl buldunuz burayı?
Gastronomi çok güzel bir rehabilitasyon. Engellilerimiz için bir ayrıcalık. Ayrıca Afyon'umuzda olması daha bir ayrıcalık. Arkadaşlarımız burada mutlu, daha iç içe, daha evden çıkma sebepleri oluşarak güzel bir şehir. Arkasında, perde arkasındaki hocalarımız, arkadaşlarımız hakikaten çok sevecen, sıcakkanlı.
Pekala, burada bir gününüz nasıl geçiyor diye sorsam.
Çok eğlenceli geçiyor. Tek kelimeyle çok eğlenceli. Çok böyle yemek pişirerek eğleniyoruz. Aslında amaç yemek pişirmek değil. İnsan yerken mutlu olur ya.
Hı hı.
Biz hem pişirerek hem yiyerek hem birbirimize kaynaşarak mutluluğu bulduk burada. Bizi izleyen özel bireylere tek diyeceğimiz engelli arkadaşlarımızın aileleri arkasında olsun. Dışarı çıkmalarına sebep olsun. Bu mutlulukları, bu güzellikleri tattırmalarına sebep olsunlar. Ayrıca belediye başkanımız, sayın valimiz Bizim ilimizde böyle bir öncülük yaptıkları için de çok çok teşekkür ederiz.
Evet, şimdi benim burada dikkatimi çeken bir nokta oldu. Burada öğrendiğim kadarıyla buraya eğitime gelen, öğrenime gelen özel bireylerimiz, özellikle akülü arabalarıyla gelen ve engelli kardeşlerimiz için burada bir şarj istasyonu oluşturulmuş. 4 tane şarj istasyonu var. Buraya gelen öğrenciler araçlarını burada şarj edip ulaşımını daha rahatlıkla, kolay bir şekilde sağlayabiliyorlar. Bu da çok güzel bir hizmet. Benim burada girerken dikkatimi çekti. Çok da hoşuma gitti açıkçası. İnce düşünülmüş bir şey. Bu şekilde.
Burası sizin. Biz de sahip olacağız.